Arkadaşlar selam, ben Uğur, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle tek tavada sosisi soteleyeceğiz. Makarnamızı pişireceğiz. Tavuk bulyonumuzu açacağız ve kremayla evde yapabileceğiniz mükemmel bir bulaşık çıkartmadan makarna tarifi vereceğim. İlk önce sosislerimi keseceğim. Ondan sonra makarnamı haşlayacağım. Hiçbir şekilde tavayı yıkamayacağız. Hem sosisin lezzeti tavada kalacak, hem tavuk bulyonu suyla nasıl şeyin içinde açılacağını, tavanın içinde açılacağını da göstereceğim. En son bunları açmışken kremayı nasıl kesilmeden makarnaya bağlarız, o yapış yapış dokusunu nasıl alırız onu da göstereceğim. Ben bir yandan sosislerimi doğramaya başladım. Sen de bu arada evinde malzemelerin varsa çıkar, beraber yapmaya başlayalım. Alt tarafta bulunan açıklama kısmında zaten bu yemeğin tarifi yazıyor. Çok fazla sosis doğramayacağız. Ben bunu tek kişilik yapacağım. İlk önce ocağımı açtıktan sonra hiçbir şekilde yağ kullanmadan tavamı koydum. Sosislerimi daha tavam soğukken içine atıyorum. O sosisin zaten kendi yağı yavaş yavaş kaynamaya başlayacak içinde. Bunları attım buraya. Birazcık çıtır çıtır bir ses geldikten sonra birazcık yağ koyacağım. Onun dışında tavada açmadan önce buna birazcık sıcak su ekleyeceğim tavuk bulyona. Tavuk bulyona birazcık sıcak suyu ekleyip bir böyle ofisi birazcık tavuk kokutmak istiyorum. Hem de bu makarnayı yediğinde birazcık tavuk kokusunu, aromasını da almış olacaksın. Hiçbir şekilde tuz eklemeyeceksiniz. Zaten içinde tuz oranı yüksek bir tavuk bulyon. Bütün tavuk bulyonların tuz oranı hemen hemen aynı. Bu şekilde sıcak suyla bunu açıyorum. Fazla yağ koyarsanız içindeki krema kesilir. Su ve krema ayrıyetten yağ kısmını böyle parça parça görürsünüz. Onu yapmamanız lazım. Eğer o şekilde olduysa da evinizde parmesan varsa parmesan, parmesan yoksa da rende kaşar da kullanabilirsiniz. Tavuk bulyonu açtım. Buradaki çiğ sosislerimi arkaya kaldırdım. Bir tane tabak alacağım yukarıdan. Orada pişen sosislerimden ben birazcık ses duymaya başladım. Birazcık içine yağ ekliyorum. Buna birazcık yağ ekledim. Bu arkada pişmeye devam ederken makarnalarım burada. Makarnanın normalde içine isterseniz kavurup, aynı bu yağda kavurup da koyabilirsiniz. Birazcık daha lezzet artar. İstemezseniz de ben çıtır makarna sevmiyorum derseniz de normalde direkt suyun içine atıp haşlayabileceğiniz çok pratik bir şey. Evet, sosisler içeride zaten pişti. Sosisleri bir tane tavama aldım. Ne bulaşık derdin var ne bir şey derdin var. Bekarsan, evde kimse yoksa kendine yemek yapmak istiyorsan her şekilde yapabileceğin bir şey. Şimdi sosisin altta bıraktığı lezzeti hiçbir şekilde tavamı yıkamıyorum. Bulaşık çıkartmak değil derdim. Bunu ocağa koyuyorum. Ocağıma makarnamı koyduktan sonra birazcık su ekleyeceğim. Üstüne çıkacak.
Bunlar burada altı dakika kaynayacak. altı dakika kaynadıktan sonra bunların üzerine kremamı verip direkt aynı tavada sadece suyunu süzeceğim. Birazcık soteleyeceğim. Ondan sonra kremamı verip üstünde direkt kremayı çektirmeye başlayacağım. Ondan sonra size bir konuğum var arkadaşlar. Bugün Turan Oğuzhan benim konuğum. Bugün mutfağa gelip bu yemeği tadacak ve bu yemeği nasıl yaptığımı aslında ona da sormuş olacağım. Evde yapabilecek mi? Becerikli bir adam mı? Ben de bilmiyorum. Bakalım nasıl olacak. Şimdi kaynamayla baş başa bırakıyorum. Evet, şimdi makarnamı haşladım, süzdüm. Burada ayırdığım tavuk suyu. İsterseniz bunu tavuk stok da yapabilirsiniz. Bu attığınız kemikleri vesaire. Onları soğan, kereviz vesaire kaynatıp böyle bir cu da elde edebilirsiniz. Birazcık tavuk suyu ekledim. Tuz eklemiyorum arkadaşlar. Hala tek tavada gidiyorum. Hala yıkamadım tavayı. Bak bilginiz olsun. Ekledim. Birazcık karıştıracağım. Yaklaşık otuz saniye. otuz saniye sonra kremasını ekleyeceğim. Şimdi tezgahımdaki her şeyi şöyle bir kenara alıyorum. Evet, tabağımı da aldım. Ben direkt sunumu yapıp tezgahı toparladıktan sonra konuğumu alacağım. Bu şekilde makarnanın üstüne kremanın nasıl yapıştığını, böyle bir kremanın cıvıklığı kalmadığını, yani hiçbir şekilde peynir kullanmadan da nasıl kremayla sadece bağlayabileceğinizi de göstermiş oldum size. Bunu direkt böyle koyacağım tabağıma. Üzerine ben konuğum olduğu için biraz dekor yapayım. Şimdi daha önceden yaptığım fırındaki milföy hamurlarını direkt ince uzun şekilde kesip bu şekilde dekorlar yapabilirsiniz. İsterseniz bunun tarifini de yorum kısmına yazarsanız size bunu atarım. Bu bir. Ben yeşil soğanı çok seven bir adamım. Taze yeşil soğan. Bunu direkt ince kıyım yapacağım. Üzerine şöyle bir serpiştireceğim. Tezgahımı toplayıp hemen geliyorum. Makarnamı hazırladım. Şimdi konuğumu çalacağım. Evet, şimdi Turan Oğuzhan geliyor.
Bravo. Vallahi mükemmel duruyor.
Şimdi abi bunu izledin zaten yapılırken nasıl yapıldığını.
Aynen.
Evde yapabilir misin?
Net yaparım. Hayatımda hiç krema kullanmadım. Hatta dedim ki nasıl bir şey, nasıl yapacağım falan. Yani çok kremalı bir şey yemiştim ama nasıl yapılabilir mi dedim. Sabahtan beri izliyorum. Gayet de trink trink on dakikada hava atmak istiyorsan al sana özel özel böyle yaptım demek istiyorsan müthiş bir yemek ya. Yani yapacaksın. Diyeceksin senin için öyle kremaya bağladım falan.
Bunu kime sunmak istersin abi böyle eve gelen arkadaşların, kız arkadaşın?
Valla şöyle birine sunmak isterim. Ee, bu kremayı bu kadar kıvamda Benim de kalbimi bu kıvamda bağlayabileceğim bir insan hayatımda olursa ben de bu yemeği ona yapmak isterim.
Eyvah be.
Ya bir, çok pratikti ya. Onu sevdim. Bu sosisin yağları da beraber pişti değil mi?
Evet.
Zaten hiç tavayı da değiştirmedik.
Hiç hiç tava yıkamadık.
En güzel tarafı ne biliyor musun bunun?
Bulaşık yok.
<laughs> Hiç bulaşık yok. Benim gibiyseniz hiç bulaşık yok.
Ya bir tabak bir tava her şey çözüyor bitiyor.
Bir aynen her şey bitiyor. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Tadına bak.
Tabii ki istiyorum hemen bakmak.
Tavadan da yiyebilirsin. Tavadan da yiyebilirsin Seko.
Mis.
Ben öyle yerim mesela, evde kendime sunmam bunu.
Biz şey yaparız abi. Aynı tavayla üç gün aynı yemeği falan yaparız. O kadar aynı tavadan. Bir şey diyeceğim. Bu kremada gerçekten hiçbir böyle peynir falan bağlayıcı hiçbir şey yok mu? Parmesan falan filan.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey koymadım. O tavuk suyunda zaten hani böyle bir jelimsi bir şey olduğu için çok açmadım onu. O yüzden böyle oldu.
Ben galiba tadına bakmıyorum, bitiriyorum şu an. <laughs> Pardon, özür dilerim.
Afiyet olsun.
<laughs> Eline sağlık. Muhteşem.
Afiyet olsun. Ben tadına bakmadım. Konuğa veriyoruz da. Nereden biliyorum belki tuzlu olmadı.
Muhteşem olmuş. <laughs> Gayet güzel.
Güzel olmuş ha.
Mükemmel olmuş.
Afiyet olsun. Eğer siz de videoyu beğendiyseniz e, yorum kısmına bir sonraki tarifimiz ne olsun yazabilirsiniz. Turan abi bugün konuğumdu. Geldiği için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Onun da alt tarafta Instagram linki var. Ona da bir ziyaret edin derim. Onun da, senin de bir YouTube kanalın var abi.
Benim de var. Çok aktif kullanamasam da var.
Ama açıklama kısmında onun kanalının linki de var. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.